Mehmet çık Mehmet.
Bak şimdi şu an
Korkma!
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 Korkma! Korkma!
Korkma!
Korkma!
Korkma!
Korkma! Korkma! Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne öten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül.
Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım, yırtarım dağları enginlere sığmaz taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun, dursun bu hayasızca akın. Dursun! Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Doğacaktır, doğacaktır. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Yarından da yakın.
Bastığın yerler toprak diyerek geçme, tanı.
Toprak diyerek geçme. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, verme, verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Bu cennet vatanı verme dünyalara alsan da. Verme, verme. Kim, kim, kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Kim, kim? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan, şu eda. Canı, cananı, bütün varlığı alsın da hüda. Etmesin tek, etmesin tek. Vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki, bu ezanlar ki, bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi, ebedi. Yurdumun üstünde benim inlemeli. Benim yurdumun üstünde inlemeli. Ebedi.
Dalgalan!
Dalgalan! Dalgalan!
Dalgalan! Dalgalan!
Dalgalan!
Dalgalan!
Dalgalan!
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Helal olsun, helal olsun, helal olsun.
Ebediyet sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hürriyet hür yaşamış bayrağımın hakkıdır. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal, istiklal, istiklal. Hakka tapan milletimin hakkıdır. Hakkıdır, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.